Yok. Bizden başka kimse yok. Kesin Yeşim'in işi bu işte. Bizi buraya çağırıp tuzağa düşürdü.
Abla iyi de bizi niye buraya çağırsın ki?
O şeytandan her şey beklenir.
Sen emin misin Yeşim olduğuna?
Arzucuğum başka kim olabilir ki? Gerçekleri bizden başka bilen var mı?
Yok. Peki şimdi ne yapacağız?
Önce sakin olacağız. Bak Arzucuğum, Tarık'ın babasının Cengiz olmadığını sadece biz biliyoruz değil mi? Bak Yeşim arıyor işte. Demiştim sana değil mi? Bu işte o uğursuzun parmağı var diye.
Arzucuğum, canım, şimdi şöyle güzelce bir etrafına bak bakalım.
Ne saçmalıyorsun sen?
Sana intikamım acı olacak demiştim değil mi? Tarık burada ve bütün konuşulanları duydu canım. Senin yıllardır sakladığın o büyük sırrını sevgili oğlun öğrendi sonunda.
Ne? Ne Tarık? Yalan söylüyorsun. Tarık falan yok burada.
<laughs> Arzucuğum, ben sana etrafına şöyle iyice bak diyorum ama hadi çekinme, hadi bak, bak.